Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi üç Temmuz iki bin yirmi dört Salı, görüldüğü üzere saat on dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu D C T Trading Dış Ticaret Anonim Şirketi hissesi D C T T, D C T T R'nin halka arzı olacak. Geçtiğimiz hafta on dokuz Temmuz Cuma günü itibariyle S P K yeni haftalık bültenini yayımladı. Görüldüğü üzere S P K nokta gov nokta t r'deyiz resmi internet sitesinde. Haftalık bültene tıkladığınızda P D F olarak şu açılacak karşınıza ve ilk halka arzlar başlığı altında görüldüğü üzere D C T Trading Dış Ticaret A Ş'nin mevcut sermayesinin yüz milyondan yüz otuz milyona çıkarılacağını görmekteyiz. otuz milyon lot bedelli sermaye artırımı için satış yapılacak. yedi buçuk milyon lot da mevcut pay satışı, yani ortak satış yapılacak. Toplamda otuz yedi buçuk milyon lotun halka arz edileceğini söyleyebiliriz. Lot başına fiyat, hisse başına fiyat on dört lira olarak belirlenmiş durumda. Ee, burada ortak satışın hangi ortaktan yapılacağına dair de şurada e, görüldüğü üzere bir şeklinde dipnot var. D C T Trading Dış Ticaret A Ş'nin hakim ortağı Levent Sadık Ahmet'in sahip olduğu yedi buçuk milyon T L nominal değerli, yani lot arkadaşlar. B grubu paylar halka arza konu edilecektir denilmiş. Lot fiyatının da on dört lira olarak belirlendiğini burada yine görmekteyiz. Peki ne zaman talep toplayacak, kaç lot düşer, e, girmeli mi, ne zaman işleme başlar, bu gibi sorulara geçelim. E, detaylar belli oldu dün itibariyle. Halk Yatırım Menkul Değerler A Ş'nin kap sayfasından inceleyebilirsiniz. Neden Halk Yatırım'ın üzerinden inceleyebilirsiniz? Çünkü konsorsiyum lideri, yani halka arzın konsorsiyum lideri Halk Yatırım olacak D C T Trading'de. Hisse kodu D C T T R olarak belirlendi. E, detaylara geçecek olursak yirmi beş yirmi altı Temmuz'da, yani bugün ayın yirmi üçü Perşembe ve Cuma günleri talep toplayacağını söyleyebiliriz. Ne zaman talep toplayacak? Arkadaşlar bu tamamen eşit dağıtım olacağı için süreli, buna dikkat etmekte yarar var. Saat on ila on üç aralarında talep toplayacak. En geç Cuma günü saat on üçe kadar başvuruda bulunmak gerekiyor. Nasıl başvuruda bulunacaksınız? Normal e, halka arz e, başvuru ekranından mı? Hayır. Bu da önemli. Tamamen eşit olduğu için normal hisse alır gibi, herhangi bir hisse alır gibi D C T T R'yi de alacaksınız. Bilginiz olsun. Halka arz başvuru ekranında görmezseniz şaşırmayın. Orada görmeyeceksiniz çünkü.
E, lot başına on dört lira fiyat belirlendiğini söylemiştik. Halka arzın ardından halka açıklık oranı, fiili dolaşım oranı yüzde yirmi sekiz virgül seksen beş olacak. Piyasa değeri bir milyar sekiz yüz yirmi milyon lira olacak. F K'sı kırk altı virgül elli sekiz, piyasa değeri defter değeri oranı da iki virgül altmış üç olarak hesaplanmış. Tahta büyüklüğü beş yüz yirmi beş milyon lira olarak Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak. Tahta büyüklüğü nasıl hesaplanır? Ee, bunu bilmeyenler için hisse fiyatı on dört lira çarpı satılacak lot otuz yedi buçuk milyon lira yaptığınızda, e, tahta büyüklüğü olan beş yüz yirmi beş milyon lirayı bulursunuz. Peki bu tutarın hepsi şirketin kasasına gelir olarak girecek mi? Hayır. Neden hayır? Çünkü ortak satışı var yedi buçuk milyon liralık, yedi buçuk milyon lotluk. Bunu on dört ile çarptığınızda o kısım ortağın kasasına girecek, e, cebine girecek diyelim amiyane tabirle, takribi yüz otuz milyon liralık kısım. Geri kalan bölüm, yani otuz çarpı on dört yaptığınızda, e, dört yüz yirmi milyon liralık kısım ise şirketin kasasına girecek olan bölüm. Buradan net gelir üç yüz doksan iki kalıyor. Neden? Arada, e, halka arzın masrafları var, komisyonlar var vesaire. Bunlar düşüldüğünde şirketin kasasına üç yüz doksan iki milyon lira gireceğini görüyoruz. Bunu da şirket fabrika ve depo ekipman yatırımında yüzde kırk oranında, yeni şirket satın alımlarında yüzde on, meyve üretim kapasitesi ve verimlilik artış yatırımlarında, G E S yatırımında yüzde on, işletme sermayesinde de yüzde kırk seviyesinde kullanacağını deklare etmiş. Peki halka arzdaki taahhütler neler? Şirket halka arzın ardından bir yıl boyunca yeni pay satışı yapmayacağını, sermaye artırımı yapmayacağını, şirket ortakları da yine bir yıl boyunca yeni pay satışı yapmayacağını deklare etmişler, taahhüt etmişler. Bunun yanı sıra otuz gün boyunca fiyat istikrarı işleminin planlandığı da ifade edilmiş onaylı izahnamede. Tamamen eşit dağıtım olacak. Yani herhangi bir kurumsal yatırımcıya pay ayrılma durumu yok. Tamamen eşit dağıtım olduğu için bu otuz yedi buçuk milyon lot, e, katılan her bir yatırımcıya eşit şekilde paylaştırılacak, yeterli talep olması durumunda. Peki kaç lot düşebilir? Şimdi son halka arzlar, yani Efor Çay, Seymen, Horoz, Yiğit, e, Horoz Lojistik, Yiğit Akü, Al K L C, Altın Kılıç Gıda, Öz Yaşar Tel Hissesi Öz Y S R, Onur Yüksek Teknoloji, Koç Metalurji. Bunlara baktığımızda özellikle giderek azalan bir halka arza talep görüyoruz. Son iki halka arz özellikle Efor Çay, Efor Çiste ve Seymen'e, e, bayağı bir düştü katılan sayısı. Bu nedenle en dip rakamlardan hesaplayacak olursak beş yüz bin kişi katılacak olursa takribi bin liranın üzerinde lot düşebilir. Yani, e, katılım sayısına bağlı olarak elbette değişecek. Bu bir milyon kişi katılırsa beş yüz lira civarında hisse verecektir. beş yüz bin kişi katılırsa da bin lira civarında lot düşecektir. Peki ne yapmak lazım?
Ee, örneğin yüz lot civarında başvuruda bulunursanız bin dört yüz liralık, eğer artan kalan kısım olursa size iade olunacaktır. Ee, ben katılacak mıyım? Ben katılmayı düşünüyorum. Ee, son halka arzlara da katıldım. Pek çok kişi katılmadı. Seymen'e, Efor'a filan ama Efor ise iyi performans gösterdi örneğin. Seymen kötü performans gösterdi. Ama ben genel olarak halka arzlara katılıyorum. Ee, biraz geri çekilirse diye sorabilirsiniz. Çünkü olabiliyor halka arzlarda. Örneğin Seymen otuz liradan halka arz edildi. Şu anda yirmi dört lira. Takribi yüzde yirmi seviyesine düştü. Efor çay ise on dört buçuk liradan yirmi lira seviyesine geldi. O da yüzde otuz civarında arttı. yüzde on, yüzde yirmi de düşerse yapacak bir şey yok. Yani bunu ben göze alıyorum şahsi olarak. Siz göze almıyorsanız katılmamayı tercih edebilirsiniz. Ee, bin dört yüz liralık hisse verdiğini düşündüğümüzde yüzde on zarar ederse yüz kırk lira zarar etmiş olurum. Ben açıkçası bunu şahsi olarak göze alıyorum. Siz, e, yok ben yüz kırk lira veya iki yüz lira zarar etmek istemem, o yüzden katılmayacağım derseniz de saygı duyarım. Zira son dönemde bilindiği üzere halka arzlarda, e, pek çok şirketin hissenin halen halka arz fiyatının altında işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Halk Yatırım Menkul Değerler Konsorsiyum liderliğinde halka arzının gerçekleştirildiğini, gerçekleştirileceğini söylemiştik. Son olarak bir de şirketin resmi internet sitesine göz atalım ve videomuza son verelim. Zira hemen hemen bütün konulara değindik. Tarımın dünyaya açılan kapısı D C T Trading borsada satış yöntemiyle halka açılıyor denilmiş. Resmi internet sitesi görüldüğü üzere D C T Trading nokta com nokta T R. Genellikle tarım ürünleri olmak üzere ithalat ihracat yapan bir şirket olduğunu görmekteyiz. Ee, şirketin resmi internet sitesine devam ediyoruz. Ürünlerimiz demiş, e, denilmiş. Pamuk, mısır ve pirinç D C T Trading'in ticaretine aracılık ettiği önemli emtialar arasındadır denilmiş. Yine şuraya da kısaca göz atalım. D C T Trading kimdir? D C T Grup kimdir? Kimindir? D C T Grubun temelleri iki bin iki yılında Sayın Levent Sadık Ahmet tarafından atılmıştır. İlk günden bu yana bağlı olduğu ilkelere sadık kalarak faaliyetlerini sürdüren D C T Trading bu süre zarfında emtia ticaretinde ülkemizin önde gelen firmalarından birisi olmuştur. Şirket emtia fiyat trendlerine uygun olarak deneyimli ekibiyle ihracat, ithalat ve transit ticaret süreçlerini yürütmektedir. Güvenli ticaret ilkesiyle satıcı ve alıcıların haklarına ve hassasiyetlerine önem vererek dünyanın hemen hemen her bölgesinde kalite ve miktar hassasiyetini göz önünde bulundurarak ticaretini yapmaktadır denilmiş. Dünya genelinde beş yüzden fazla müşterisinin olduğunu, on beşten fazla ülkeye ticaret yaptığını, yirmi yıldan fazla da sektör deneyimi olduğunu ifade etmiş şirket. Yine burada resmi internet sitesinde pamuk vadeli işlemlerin grafiğini koyduğunu görmekteyiz. E, hakkımızda kısmına geçtiğimizde de pamuk, mısır ve pirinç D C T Trading'in ticaretine aracılık ettiği önemli emtialar arasındadır denilmiş ürünlerimiz kısmında.
Bunlardan da bahsettikten sonra son olarak şuna da cevap verelim. Burada da görünce tekrar anımsadım. Ee, başka hisse satarak aynı gün alabilir misiniz? Evet, alabilirsiniz. Neden? Bu diğer e, normal e, halka arzlara başvuru gibi değil. Biraz önce de söylediğim üzere normal hisse alır gibi alınacak. Bu nedenle T iki bakiye kullanılabilir. Yani farklı bir hisse satılarak aynı gün içerisinde halka arza katılmak mümkün olacak. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Farklı sorularınız olursa videonun altında dile getirebilirsiniz. Videomuza yorum yapar, beğenir ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler. Şimdiden herkese bol kazançlar.